Demek demek ki yeri var arkadaşlar.
Yukarı gidecek sandım lan Ayaz'ın. Ayaz seneye bugünler.
Yok yok abi bak. Şuraya ineceğim.
Watch out!
Tabii.
Ama alan izin
Öf.
Ben de atlatamıyorum.
Oğlum.
Bende de bir sorun var.
Ben neredeyim bir bakar mısınız?
Kaç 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 kaç.
Bana bir bakar mısınız?
Tamam sen orada kal.
Ben zaten başka bir yere gidemiyorum ki.
Sen orada kal abi.
Ayaz yediğin dur.
Gel canı yok.
Geldim.
Allah Allah. Allah Allah.
Gel gel. Ha?
Ee,
Yapma ya.
Ayaz.
Bir dakika abi. Ya sen oradan inme. Oradan inme abi.
Oğlum ben zaten inemiyorum.
Nasıl inemiyorsun?
İnemiyorum, takıldım ben burada.
Zıpla, zıplayan var mı?
Yok.
Allah. Abi ben dedim atlatmayayım diye.
Allah belanı senin Ayaz.
Çatıda adam var.
Help!
Hayır. Ya bak. Aa.
Senin gibi oyunum ben var ya.
Sakın küfür yok. Bak. Abim beni bir izlesene Ayaz.
Abi.
Abi sen o- oradan inebiliyor musun abi sen?
Abi imkanı yok, inemiyorum.
Abi aslında as- aşağı atlasa inersin. Aa duvarın içine mi girdin sen?
Aş.
Çok güzel. Abi
Allah senin cezanı Ayaz.
aşağı. Abi ben ne bileyim duvara gireceğini.
<laughs> Allah'ım ya.
Aa.
Yazık lan abi, niye duvara soktun lan?
<laughs>
Kanka ben dedim atlatmayayım değil. Ben yani
Ya.
Abi yazık oldu ha. Adam kill alamadan inecek oradan.
Kartal abi muhabbet kuşu gibi duvarda kalmış.
Svoz beni görmen lazım.
Aa adam görür abi belki seni.
Gördüm abi orada öyle.
Adam seni vursun.
Oğlum niye vursun?
Vurmazsa bir saat burada kalacak çünkü.
Yo, o, orası parçalanana kadar dursun orada abi.
He mis.
Ne güzel işte.
Bence de öyle. Aslında çıkabilirim burada da.
Hem kişi sayısı azalır.
Dur, yapmayacağım dur. Galiba çıkabilirim.
Adamlar kör vallahi kör.
Ya oğlum kimin aklına gelecek buraya bakmak?
Benim.
Benim.
Bu olayı gördükten sonra benim.
<laughs> Benim de abi.
Bundan sonra bundan sonra benim de aklıma gelecek buraya.
I'm recalling a
Benim de abi. Ben ilk buraya bakıyorum.
Bu olayı gördükçe sağ soluma
teammate.
Gerçi ben ben bakmam ki, kimse Ayaz kadar
tepeme her yere bak. Her yere bakacağım.
Thanks.
salak değil. <laughs> Allah belanı.
Evet.
Kim böyle atlatacak abi?
Ya abi ben atlatma konusunda iyi değilim. Sen biliyorsun abi ya.
Hadi canım. Yemin et. Vay anasını.
Abi ben sadece kendimi güzel atlatabiliyorum. Ne yapayım ben? Takım atlatmasında iyi değilim. Bana verme.
Gerizekalı sen. <laughs>
Gel burada M dört var.
Oo.
Dur biraz da oraya mermi bırakayım.
M dört. Aa dur lan bu P D C'de M yedi al. M yedi varmış. Bunu alayım.
Abi M G almışlar ya. Görüyorum her şeyi.
<laughs>
Adamlar beni arıyor abi her yerde. Dur bakayım ne diyorlar.
Tümünü açıp ben buradayım desene, trollesene.
Açacağım. Abi tümünü açtım da sesleri gelmiyor. Allah Allah.
Abi adamlar şu an var ya. Adamlar şu an var ya seni. Aha araba geldi.
Watch out!
T S'si var.
Watch out!
İşaret.
Burada önümde. Canı az ama.
Güzelsin Svoz.
Tamam.
Helal.
Arka aldım onu.
Aferin lan Ayaz. Helal olsun ikinize de. Gençler ben G G. üç kişi kaldı, biri
Abi
<laughs> Neden
ben.
sen oradan seni oradan atacak.
abi?
İki dakika içinde atacak sen oradan.
Gel buradan çıkalım.
Oha dur. Dur bombacı kapat.
Busunu musunu tamam.
Lan. Gel.
Bas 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 bas.
Nereye gidelim?
Yukarı temizlersek. Bu arada yukarı temizlerdik. Ben ölmesem. Ya daha doğrusu oyun atmasa.
Adam.
Ya oğlum.
Adam var bu arada.
Dolu bura. Şurada durabilirsin.
Dur burada değil. Değil, bekle.
Oo.
Gösterme gösterme gösterme.
Tam dur burada. Çok güzel. Onlar eğim alabilir ha, dikkat et.
Birisi şu taraftan açılıyor bu arada. Buraya dikkat et.
İşte.
Allah belanı. Ayaz.
Help!
Ayaz.
Oğlum nasıl bayabilir? Buraya dikkat et. Burada burada buradan geldi. Dikkat et.
Mal karşımda. Allah'ım.
Watch out!
Silahım olsa.
Çok iyisin. Şu arkadaki botu bitirsene.
Watch out!
Oh be, sonunda lan.
Gösterme gösterme.
Sonunda.
Gel.
Geleyim mi lan size?
Çok iyisin. Abi yok yok yapma.
Gel abi.
Ama silahı yok işte Tansel abinin, o var.
Aa, evet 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 sen gelme gelme. Silah yok. Onu düşünmedim.
Kurtarmaya gidiyorum o zaman.
İstiyorsan abi. Ya şu arkada
Baygınım var.
ne diyor?
Lan oğlum benim silahım yok. Yukarıdan atlayınca silah olmuyor muydu?
Ya.
Help!
Ya ananı sik... Ya.
Önden açılıyorlar.
Abi.
Oynama, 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 oynama.
Abi ya.
Your teammates can still recall you. Help!
Ya nasıl ya? Ya nasıl ya?
Lan oğlum. Ayaz senin var ya.
Abi Tansel abi ya.
E ben yok ha.
Tansel.